Evet, söylenecek her söz söylendi. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. Konya'nın özlediği Usta Başkan Mustafa Özkafa geliyor.
Gönülde sevgilerle saadet vakti geldi, gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, saadet vakti geldi.
Sevgi, barış ve kardeşlik için, insan hakları ve özgürlükler için, adalet ve gerçek hak anlayışı için Saadet Partisi.
Esselamu Aleyküm. Allah otuz Mart iki bin on dört seçimlerini hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Muhterem Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, İl Başkan Vekilimiz, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkan adaylarımız, hanım kardeşlerimiz, değerli gençlerimiz, basınımızın kıymetli mensupları, değerli hemşehrilerimiz, aziz milletimiz, Milli Görüş çadırının temel direğinin dayandığı Konya'mızdan hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Muhterem Genel Başkanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, kıymetli hemşehrilerimiz, değerli arkadaşlarımız son derece gayretle güzel bir sinevizyon filmi hazırlamışlar. Konya'mızda Milli Görüş Belediyeciliği'nin yaptığı hayırlı hizmetleri özet olarak takdim ettiler. Geleceğe matuf inşallah yapılması planlanan hayırlı hizmetlerden bir kısım malumatlar sundular. O zaman bizim bu yapılanları tekrar ifade etmemiz yerine muhterem Genel Başkanımızla beraber vaktiyle dört belediye başkanı idik. Şimdi otuz iki belediye başkanı olacağız inşallah. Onlarla beraber bunların altına bir imza çaktık mı bu iş hallolmuş olur.
Çünkü son derece isabetli bir biçimde bunlar hazırlanmıştır. Muhterem hazırun, değerli hemşehrilerimiz, aslında bizim milli görüş olarak merhum muhterem hocamızın büyük bir vukufiyetle son derece mükemmel bir dizayn ile ifade ettiği bir sloganımız, mesajımız var. Yaşanabilir bir Türkiye'nin kurulması, yeniden büyük Türkiye'nin kurulması ve inşallah peşinden yeni adil bir dünyanın kurulması. İşte bu büyük hedeflere, en sonunda yeni bir dünya kurulma hedefine ulaşabilmenin yollarından birisi yaşanabilir şehirler kurmaktır. Bu yaşanabilir şehirlerde yetişen değerli memleket evlatları Allah'ın izniyle yaşanabilir Türkiye'yi kuracaktır. O bakımdan ülke idaresinde, millet idaresinde, devlet idaresinde son derece isabetli fikirleri ortaya koymuş, mesajları vermiş, bütün engellemelere rağmen eline fırsat geçtiği zaman da bunu dirayetle ve liyakatle yapmış olan milli görüşün belediye hizmetlerini anlatmak, ifade etmek icap eder. Şehir hizmetlerini, belediye hizmetlerini son derece isabetle nasıl gerçekleştirdiğimizi ortaya koymak icap eder. Ancak şu anda ülkemizin satı mailine, genel ahvaline baktığımız zaman hepiniz takdir edersiniz ki belediye konuşulmuyor. Şehircilik konuşulmuyor. Gençler, sanayiciler, iş adamları, hanım kardeşlerimiz, küçük esnaflar, çiftçiler, memurlar, emekli işçiler, etrafımızda alev alev yanan beynelmilel siyonizmin ve dış güçlerin planlarıyla, oyunlarıyla büyük insanlık dramları yaşanan dış siyaset hakkıyla konuşulmuyor. Konuştuğumuz nedir? Paralel devletle yat, dikdörtgen devletle kalk, yamuk devletle işe başla. Sabah, akşam konuşulan bu.
İşte memleketimizi milli görüş idarende, idaresinden mahrum olarak, engellemeler yaparak on iki yıldır idare eden mevcut iktidar maalesef ülkeyi bu hale getirmiş, tablo budur. Paralel devlet diyerek, bir takım hamasi sözler söyleyerek bu işin içinden sıyrılamayız. Ülkede olup biten her şeyin sebebi iktidardır, hükümettir. Hayırlı gelişmeleri yapacak olan da odur. Yanlışlıklar olma ihtimali varsa onun önüne geçecek olan da odur. Bu bakımdan belediye meselesine gelmeden önce zaten kıymetli genel başkanımız da geniş olarak bu meseleleri ifade edecek. Fakat kısaca birkaç cümleyle ifade etmek lazım gelirse, ülkemizde önemli bir ahlaki ve manevi tahribat vardır. İki, milli bütünlüğümüz tehdit altındadır. Akşamleyin bu toplantının hemen öncesinde haber bültenlerini açtığımız zaman baş haber olarak şunu görüyoruz. B D P milletvekilleri heyeti İmralı'da APO'yu ziyaret ettiler. Üç güne bir, beş güne bir, yedi güne bir P K K örgütünün elebaşısı olan bir kişi periyodik aralıklarla bir akil adam gibi ziyaret ediliyorsa, vah memleketimizin haline, bu duruma sebebiyet verenlere de yazıklar olsun demekten başka yapacak şey yoktur. Onun için ahlaki ve manevi tahribata ilaveten sinsi ve planlı bir şekilde bu hengameler devam ederken milli birliğimiz ve bütünlüğümüz sinsice tahrip edilmekte, büyük bir oyun dış mihrakların planladığı şekilde devam etmektedir. Üçüncü olarak da ekonomimiz hızla yabancılaşmakta, bütün önemli ve kritik stratejik müesseseler bir bir merhum hocamız kırk senenin, kırk sene öncesinin imkanlarıyla nasıl Anadolu'nun ortasına motor üreten, traktör üreten fabrikayı yapmaya muvaffak olmuşsa, onun yetiştirdiği, bıraktırdığı, bıraktığı bu bayrağı devam ettiren başta kıymetli genel başkanımız olmak üzere bütün milli görüş fabri, milli görüş mensupları, yönetici, yöneticileri TÜMOSAN ve benzeri fabrikalarla Konya'mızı ve bütün bir ülke satını donatmakla muvaffak olacaktır, başaracaktır. Şimdi Konya'nın ihracatına bakıyoruz. yüz milyon dolarlı rakamlarla ifade ediliyor. Konya büyüklüğündeki bir Avrupa ülkesinin ihracatına bakıyoruz. yirmi milyar dolar, otuz milyar dolar, elli milyar dolar ihracat rakamları çıkıyor. O zaman biz milli görüş kadroları olarak belediye hizmetlerini Allah'ın lütfuyla o kadar özümsemiş, zihnine, benliğine kaydetmişizdir ki bunu bir herhangi bir büyüklenme anlamında asla söylemiyorum. Bu işin yürütülmesi sadedinde ifade ediyorum. otuz iki belediye başkanı arkadaşlarımızla beraber belediye hizmetlerini yerine getirmek Allah'ın izniyle bizim için zaten su içmekten kolaydır. Onun için bizim asıl yapacağımız hizmetler on milyar dolarlarca ihracat yapan, hiç işsizlik kalmamış, sanayide, tarımda, ticarette, hayvancılıkta en büyük hamleleri yapan Mevlana şehri, Selçuklu payitahtı bir Konya'yı meydana getirmek. Her şeyle. Hatta futbol takımı Konyaspor'uyla bile. Çünkü birkaç gün evvel, birkaç gün evvel bir yerde bunları hasbihal ettik. Genç bir arkadaşımız Konyaspor'u unuttun dedi. Hani Real Madrid'i Bernabeu'da yenecektik dedi. Ben de kendisine dedim ki ya bu Real Madrid'in yanına şimdi çok ileri gitti, bir de Barcelona çıktı. Real Madrid'i Bernabeu'da yenmek yetmez. Konyaspor'un Barcelona'yı da Nou Camp'ta yenmesi lazım, haberiniz olsun.
O bakımdan, o bakımdan sporuyla, sanatıyla, kültürüyle, estetiğiyle, ihracatıyla böyle bir Konya'yı kurmak mümkün. Şimdiki belediye başkanı arkadaşlarımız da bir takım görevler, hizmetler yaptılar. Fakat hepsinin patenti bize ait. Beş tane alt geçit, üst geçit yaptılar diyelim, yedi tane yaptılar. Diyelim buna otuz trilyon verdiler. E sadece bizim kulemizi otuz trilyona sattı bunlar. Belediyenin bütün tesislerini sattı. Aydınlık evlerde bakım onarım itfaiye tesisi vardı, satıldı. Meram Eski Yol'da otobüs işletmesinin, KOSKİ Genel Müdürlüğü'nün tesisleri vardı. Çamlar, yeşillikler içerisinde satıldı. Yerine sekiz on katlı apartmanlar yapıldı. Yeni otogar çevresinde yüz binlerce metrekare arazi vardı. Tamamı satıldı. Sanayilerdeki bütün araziler satıldı. Yerine hiç arsa, imkan, yeni sanayi bölgesi üretilemedi. Bunları satalım mı, satmayalım mı? Ha ne kaldı elde? Bir tek Büyükşehir Belediye binası kaldı. Orada oturma mecburiyeti <laughs> olmasa onu da satacaklar. Şimdi, şimdi bunların hepsini satıyor, hiç halka danışmıyor. Halka neyi danışıyor belediye başkanımız biliyor musunuz? Tramvayın rengi pembe mi olsun, lacivert mi olsun? Genel İdare Kurulu üyemiz, eski milletvekilimiz, belediye başkanımız Veysel abi o zaman bu iş yeni tramvay satın ihalesi yapılırken dört döndü, sanayicilerle görüştü, bunun hesabını, kitabını, raporunu hazırladı. Peki asıl halka bir soru sorulması lazım geliyorsa hangi soruyu sormak lazımdı? Tramvay pembe mi olsun, lacivert mi olsun değil. Tramvayı tırnak kadar bir ülke, küçücük bir ülke olan Çek Cumhuriyeti'nden mi alalım? Konya'nın sanayinde, Tümosan'ın yanı başında mı yapalım? Bunu sorması lazımdı. Şimdi Bu sinevizyon gösteriminde de geçti. yüz on yüz yirmi milyon euroya alınmış. Alındığı zaman bu iki yüz elli trilyondu. O günkü euronun değerine göre iki ay geçti. Konya Belediyesi'nin borcu tramvaydan dolayı euroya bağlı olduğu için üç yüz elli trilyona çıktı. yüz trilyon birden arttı. Bunu hissetmiş olacaklar ki ne yapmışlar biliyor musunuz? Emlak vergilerine beş misli zam yapmışlar. Yani o yüz milyonluk farkı, yüz trilyonluk farkı sana ödetiyor. Bursa Belediyesi İpek Böceği adı altında kendi tramvayını kendisi yapmış. O itibarla muhterem hemşehrilerimiz, kıymetli genel başkanımız artık bir an bile kaybetmeden milli görüşün hem belediye hizmetlerinde hem ülke yönetiminde iki bin on beşten itibaren yer alması bir zarurettir. Bunu hisseden Sayın Başbakan sürekli her hafta bundan dolayı bir hedef belirliyor. Bir ay gezi olaylarıyla ilgili bir hedef belirliyor. Bir ay Esad onu hedef olarak belirliyor. Bunları kamuoyunun gündeminden uzak tutması için. Bakınız, internetin tuşuna basın, hane halkı borcu diye yazın. iki bin iki yılında aziz milletimizin, vatandaşlarımızın, ailelerin borcu dört katrilyon iken şimdi iki yüz elli katrilyona çıkmış. Tüketici kredileri sadece iki virgül üç katrilyonken yüz seksen katrilyona çıkmış. Herkes borçlandırılmış. Dolar altı ay içerisinde döviz yüzde otuz değer kazanmış. Fakat memurlara yüzde, emeklilere kaç zam verilecek? Bak, küçük olunca siz de nazarı dikkate almamışsınız. Verse ne verecek ya? Üç. Fakat basın mensuplarımız işitsin, duysun. Üç dedim de düzeltiyorum. Enflasyon sıfır virgül on bir buçuk virgül yirmi çeyrek artmış. Sıfırdan sonra bilmem kaç. Onu da ilave edecekler, haberiniz olsun. üç virgül sıfır on beş verecekler yani.
Sana bu zammı veriyor ama kendisi bizzat söylediği için ifade ediyorum. TÜSİAD'çıları eleştirirken ne diyor? Biz size bizim dönemimizde bire beş kazandırdık diyor. Sana yüzde üç kazandırıyor, TÜSİAD'cıya beş misli kazandırıyor ama TÜSİAD'ı hedefine koyuyor, eline dizine dursun diyor, vatan hainisin diyor. Bu dediğine halk bakıyor ama milli görüş meydana tam çıkartılmamak için engellendiği için milli görüşün şunu çıkıp demesine mani olmaya kalkışıyorlar. İşte biz şimdi bugün o vazifeyi yapıyoruz. Peki bu TÜSİAD'çılar bu kadar kötü de Sayın Başbakan, Türkiye'nin ciro ve karlılık olarak en büyük kuruluşu olan TÜPRAŞ'ı kime verdin? Koç'a. TÜSİAD'çı değil mi? Bütün enerji santrallerini, elektrik dağıtım tesislerini kime verdin? Sabancı ve diğer TÜSİAD'çılara verdin. Trafik muayene istasyonumuzu bile, aracımızı muayene yaptıracağımız istasyonu bile götürdün. N T V'nin sahibi bir TÜSİAD'çıya teslim ettin. Senin şimdi çıkıp meydanda TÜSİAD'ın aleyhinde konuşmaya hakkın yoktur vesselam. Bunu konuşursa milli görüş konuşur. O itibarla işte Türkiye'deki tablo budur. Bu şekilde ekonomik tahribatlar, dış siyaset tahribatları yapılarak ülke bu hale getirilmiştir. Bunları iyi hesap eden Sayın Başbakan, halkımızın manevi duygularına hitap etmek için ondan dolayıdır ki İmam Hatip liselerinin kuruluş toplantısına katılıyor ve orada emrolunduğun gibi dost doğru ol ayeti kerimesinin mealini okuyor. Biz de milli görüşçüler olarak diyoruz ki Konya'nın bu salonundan, meydanından bu çok müstesna bir emirdir. Emrolunduğun gibi dosdoğru olmak işin temelidir, kalbidir. Ama emrolunduğunuz gibi dosdoğru olduğunuz zaman Atatürk döneminde suç olan, İnönü döneminde, Menderes döneminde, Demirel döneminde suç olan zinayı ceza kanununda suç olmaktan çıkarmayacaksınız. Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olduğunuz zaman.
Domuzu, domuzu kasaplık hayvan yapmayacaksınız. Rusya'ya gidip bizi Şangay'a alın, Brüksel'e gidip bizi Avrupa'ya alın diye dil dökmeyeceksin. Merhum hocamız gibi D sekizi kurup İslam aleminin bayraktarlığını, sancaktarlığını yapacaksın. İşte bu bayrak dalgalanmak için hem şehirlerde, hem ülkede, hem bütün İslam aleminde ve insanlık aleminde milli görüşü bekliyor. otuz Mart iki bin on dördü inşallah bekliyor. Gazanız mübarek olsun, seçimler hayırlı olsun. Cümleten Allah'a emanet olun.